Wake up to reality.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz muhtemelen hiç kimsenin bilmediği ve hatta tahmin bile edemediği bir karakter üzerine olacak. Bildiğiniz gibi kanalımız içerisinde Rick and Morty hakkında da içerikler çıkartıyoruz. Özellikle de bu evren hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Peki ama Rick and Morty evreni içerisinde en büyük kötülerden bir tanesinin aslında Jerry olduğunu biliyor muydunuz? Muhtemelen bu video içerisinde dostum ne diyorsun Berk diyebilirsiniz. Ama bugün sizlere Jerry'nin nasıl bir kötü olduğunu, şeytani bir varlık olduğunu tüm video içerisinde anlatmaya çalışacağım ve öğrendikten sonra da siz de kısa çaplı bir Jerry araştırması yaparsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Rick and Morty evreni içerisinde Rick veya Morty'nin farklı paralel evrenlerdeki varyasyonları olduğunu biliyoruz. Biz bunlara varyant olarak değinsek bile aslında Rick'in bunu sonsuz evren içerisinde sonsuz varyasyonu olduğunu bildiği için hiçbir şeyi umursamıyor. E biz de doğal olarak birçok yeni kötü ve benzerler görüyoruz. Mesela Rick and Morty evreni içerisinde en sağlam kötü kim diye soracak olursanız bana göre Evil Morty'dir. Ama şu anda insanların en çok heyecanlandığı kötü aslında Rick Prime'dir. Yani bizim dizi içerisinde tanıdığımız Morty'nin orijinal Rick'i. Peki ama size Jerry'nin de çok kötü bir varyasyonu olduğunu ve kendi evrenin hükümdarı olduğunu söylesem ne dersiniz? İşte size bu Jerry'yi tanıştırmak istiyorum. Çünkü tüm şeytani Jerry'leri bir kenara bırakın. Çünkü bu Jerry inanılmaz kötü bir varlık ve kim olduğunu bilmiyorsanız sizi Doofus Jerry ile tanıştırayım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Rick and Morty evrenindeki farklı evrenlerdeki farklı varyasyonlarını izledik. Fakat Rick and Morty'nin çizgi romanları içerisinde yer alan bir tane seri içerisinde özellikle de yirmi birinci sırada bizim karşımıza çıkan bir tane Doofus Jerry bulunuyor. Hikaye içerisinde standart Rick and Morty hikayesini izliyoruz ve normal dizilerde olan gibi akışını gizlemekteyiz. Fakat bir noktadan sonra bizim geri zekalı Jerry'miz vardı hatırlarsanız. Onun bir tane arkadaşı vardı. Doofus Rick olarak geçiyordu. Kendisi aynı zamanda da kaka yemekten çok hoşlanıyordu ki bu çok saçma bir şeydir. Bunu da bir kenara bırakalım. Şimdi Doofus'un Rick'in aslında bir evreni bulunuyordu ve o evren içerisinde de yine aynı şekilde bir tane Jerry bulunuyor. İşte bu hikaye içerisinde bizim Jerry'miz karşımıza çıkıyor. Öncelikle Jerry'ye bakarsanız etrafında bir hayli fazla kadınlar var falan filan. Yani bu karakter inanılmaz kötüyken aslında onun gücünü bu, bu öyle göstermeleri de inanılmaz farklı. Bizim ana Jerry bunun evrenine gittiği zaman güzel bir yumruk yiyor çenesine ve daha sonra da zaten Doofus Jerry'nin hikayesini izlemeye başlıyoruz. Öncelikle kendisi o kadar kötü bir karakter ki tabii ki ilk kez karşılaştığı eşi, yani bizim bildiğimiz Beth'i gördüğü zaman da inanılmaz mutlu olmuştu.
Standart bir şekilde gidip de Rick'le bile kavga etmişti. Yani bu Jerry'yi tüm evrenlerdeki aptal Jerry'lerle karıştırmayın çünkü kendisi evrenin en kötülerinden bir tanesi ve Rick and Morty hayranları uzun zamandır bu karakteri dizi içinde görmek istiyor. Zaten şu anda kısa bir şekilde Rick and Morty dizisine bakarsanız birçok farklı kötü şey de görebilirsiniz ve yakında da inanılmaz bir Rick and Morty videosu da gelmeye devam edecek. Zaten hikaye içerisinde daha sonra da bizim Jerry'mizle normal Rick'imiz ona karşı mücadele edip yenmeye çalışıyordu. Hatta Jerry'nin artık kötülüğü o kadar çok çıkmıştı ki kendisinin tanrı olduğunu bile söylüyordu. I will be God. Yani kısacası diyor ki kardeşim ben tanrı olacağım kafasına girmiş. Yani kısacası bu Jerry de inanılmaz kötü ve muhtemelen Rick and Morty'nin yedinci sezonu olmasa da sekizinci ve belki de dokuzuncu sezonda karşımıza çıkacak ve muhtemelen daha sonra da kendisini detaylı bir şekilde üzerine değinecekler. Ve zaten dizinin senaristleri de bu Rick içerisinde farklı bir şeyler deneyeceklerini ve hatta Jerry'nin farklı varyasyonunu da hikayeye dahil edebileceklerini söylemişlerdi. Yani kısacası arkadaşlar bugün sizlere Rick and Morty evrenindeki en şeytani kötü karakterlerden biri olan Doofus Jerry'den bahsetmek istedim. Daha fazla onun hakkında da bilgi öğrenmek isterseniz farklı videolarda detaylı bir şekilde anlatım yaparım. Fakat bugünkü videomuz bu kadardı ve bir hayli fazla eğlendiğimi söylemek isterim. Evet dostlar, bugünkü videomuz içerisinde Doofus Jerry'den bahsetmek istedim. Onun nasıl bir şeytani varlık olduğuna kadar her şeyine değindim. Kimsenin bilmediği bu karaktere elimden geldiği kadar değinmeye çalıştım ve muhtemelen zaten ülkemiz içerisinde de ilk defa ben yapıyorumdur. Daha fazla da zaten Rick and Morty içeriği çıkartmaya devam edeceğim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Wake up to reality.